Değerli yatırımcılar merhabalar, ben Ezgi Gündem. Galata Menkul Değerler'in YouTube canlı yayınına hoş geldiniz. Galata'da Borsa isimli teknik analiz programımızda Değerli Araştırma Müdürümüz Yusuf Kavak sizlerden gelen soruları değerlendirecek. Merhaba Yusuf, nasılsın?
Merhaba Ezgi, iyiyim. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Ee, çok iç açıcı bir piyasa yok. İzlediğimiz gibi geçen hafta programımızdan bu yana, yani geçen hafta çarşambadan beri ard arda e, düşüşler yaşıyoruz. Ta ki biraz dün biraz toparlanma oluyor derken yine herhalde akşam gelen jeopolitik risklerden dolayı bugün yine negatif bir açılış yaptık Yusuf. Ee, biraz da sana sorum şu olacak. Ee, yatırımcıların da merak ettiği bence bu. Küresel taraftaki borsalarda bu kadar hani tepki görülmezken BIST yüzdeki bu tepki hangi seviyelere kadar devam edebilir? Hangi destekler izlenecektir? Ee, yani özellikle bir de bilanço haftasına da ayına da yavaş yavaş giriş yapıyoruz. Yani senden değerli görüşlerini alalım istiyorum.
Evet, tabii ki bizim biraz daha buradaki e, etkilenmemiz daha sert oluyor tabii ki. Hem bölgeye yakın olmamız, bölgedeki ülkelerle daha sıkı fıkı olmamız, yani buradaki ekonomik işbirliğinin daha fazla oluşu, e, bu tabii ki bizim için bir risk ifade ediyor ki İsrail'le de son olarak e, enerji anlaşmaları yapılmıştı. Şimdi gelinen nokta bu, e, tabii ki enerji anlaşmaları şu aşamada askıya alınmış gibi. Çünkü bir savaş ortamı var. E, yine bu iki ülkeye yapılan ihracatlar var. E, doğal olarak bunlar da durma noktasına doğru gidiyor. E, ve tabii ki bölge, e, bölgede aslında bu krizin daha da büyüme riski aslında fiyatlamalar üzerinde etkili oluyor. Çünkü İran gibi büyük bir ülke var. Burada bölgede çok kritik bir ülke. Enerji koridoru açısından da önemli bir ülkeden bahsediyoruz. Doğal olarak eğer bu süreç İran'a doğru yayılırsa e, bu daha büyük bir riski beraberinde getirebilir. Aslında piyasa biraz da bu e, riskleri, yani risklerin daha büyümesi ihtimalini fiyatlıyor. Bunları fiyatlamalarını alıyor. Tabii ki bir süre sonra fiyatlamalar içselleştirilecek. Ama her risk artışında, bu risklerin yeniden tırmanmasında artık negatif fiyatlamalar görmeye başladık. E, bu da tabii ki bir süre sonra artık e, fiyatlamaların sakinleşmesi için e, bu fiyatlamaların da yapılması gerektiğini bize gösteriyor. Çünkü e, ne kadar negatiflik varsa fiyatlarsak bir süre sonra zaten bu bunlar fiyatlanmıştır diyeceğiz. Artık fiyatlanacak bir şey kalmadı diyeceğiz ama tabii bu riskler de çok fazla tırmanmaması gerekiyor. Az önce de söylediğim gibi eğer bölge ülkelerine yayılır, bölgesel bir krize dönüşürse, Ürdün, işte İran gibi ülkelere de bu savaş yayılacak olursa o zaman tabii ki risklerimiz daha fazla artış gösterebilir. Çünkü biz bu ülkelerde ticaret yapıyoruz ve doğal olarak özellikle enerji tarafında fiyatların artması bizim açımızdan iyi değil. Biz e, burada enerjide dışa bağımlı bir ülkeyiz.
E, buradaki her fiyat artışı bize de doğru e, cari açığımızı e, olumsuz yönde etkiliyor. Cari açığı fazlalaştırıyor ve e, kur üzerinde baskı oluşturuyor. Kur üzerinden enflasyon oranları negatif yönde etkileniyor. Yine işte bu enerji fiyatlarındaki e, artışlar maliyet yönlü olarak da birçok şirketin e, giderlerine, maliyetlerine negatif yönde etki ediyor. Bu da e, karlılıklarını baskı altında tutuyor. O yüzden biz biraz daha böyle bu tarafta Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ne göre daha fazla negatif ayrışıyoruz. Bu da işte bu bölgeye olan bağımlılığımız, e, ticari bağımlılığımız ve bölgeye olan yakınlığımız etkili oluyor. E, istiyorsan şöyle teknik de bakalım. Her ne kadar teknik söylemek için çok e, iyi bir gündem olmasa da e, evet şu an teknik olarak baktığımızda da e, daha öncesinde sekiz bin beş yüz seviyesinin üzerinde bir nevi ikili tepe yapmış olduk.
Aynen.
Yani biz sekiz bin beş yüz altmış iki görmüştük. E, sonrasında geçtiğimiz günlerde sekiz bin beş yüz on sekizlere doğru bir yükseliş ve o sekiz bin beş yüz altmış iki tepesi geçilemeyince burada bir nevi ikili tepe oluşmuş oldu. Sonrasında zaten bu risklerin de ortaya çıkmasıyla birlikte geri çekilmeler ortaya çıkmış durumda. Burada yedi bin dokuz yüz seviyeler, yani aslında yedi bin sekiz yüz yetmiş destek seviyemiz var. Burası ayrı kritik bir seviye, önemli bir destek seviyesi. Burası kırılırsa yedi bin altı yüz altmışlara doğru düzeltmeler derinleşebilir. yedi bin altı yüz altmışta kırılırsa yedi bin dört yüz oldukça kritik bir yatay destek seviyesi. Buralara doğru satışlar derinleşebilir. O yüzden e, tabii ki teknik söylemek çok e, şu aşamada doğru olmayabilir. Çünkü temel tarafta bu jeopolitik risklerle ilgili gelişmeler daha fazla fiyatları etkiliyor. O yüzden eğer bu tarafta bir stabilite sağlanırsa, e, ortam sakinleşecek olursa da işte daha önce kırmış olduğumuz dokuz ve yirmi bir günlük üstel hareketli ortalamalar üzerine tekrar çıkabiliriz. sekiz bin iki yüz seviyelerin üzerine ve buradan itibaren tekrar yeni bir yükseliş hareketi başlayabilir.
Teşekkürler değerli yorumların için. Yusuf, tabii ki de tüm hisselerde bir geri çekilme izliyoruz ama yatırımcılardan gelen en çok sorulan soruları özellikle derledik. İstersen bir Arçelik'le başlayalım istiyorum.
Evet, Arçelik finansalları da ayın yirmisi itibariyle açıklanacak. İlk e, önemli finansal olarak zaten Arçelik finansallarını takip edeceğiz. Tabii burada bir süredir yataya yakın bir yükselen trend görünümü var. Yani sınırlı bir yükseliş hareketiyle oluşmuş bir trend var. Önce buna bir bakalım. Bu korunuyor mu? Buradaki kanal oluşumu korunuyor mu? Buna bir bakalım. Evet, şu an için korunuyor. Ama tabii ki burası kırılacak olursa, olursa buradan itibaren satış baskısı derinleşebilir. Şimdi yatay tarafta da özellikle de aşağı tarafta yüz kırk beş seviyelerine doğru, yani bu Kırmızıyla çizmiş olduğumuz kanalın altına inecek olursa buradan itibaren yüz kırk beş seviyelere doğru geri çekimler derinleşebilir. Hemen aşağısında yine oraya yakın olarak da yüz otuz dokuz, kabaca yüz otuz dokuz seviyesi burası var. yüz kırk beş ve yüz kırk dokuz, yüz otuz dokuz seviyelerine doğru düzeltmeler ön plana çıkabilir. Eğer bu kanalın altına doğru inecek olursak zaten ileride yüz otuz dokuz kırılıyorsa oradan itibaren de buradaki yükseliş trendi gibi bir düşüş trendi de ortaya çıkabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi yukarı tarafa şöyle bir bakacak olursak yatay direnç seviyelerimize şöyle bir bakalım. Kabaca yüz yetmiş ve işte burada görmüş olduğumuz yüz yetmiş altı elli seviyeleri. Burada da özellikle yüz yetmiş altı ellinin üzerine ileride geçecek olursak kalıcılıkla buradan itibaren yükselişler devam edebilir.
Teşekkürler Yusuf. Ee, sırada Yapı Kredi var. Yapı Kredi ile devam edelim.
Evet, Yapı Kredi Bankası iyi finansal beklenen bankalardan bir tanesi. Yapı Kredi. Buradaki trendimizin durumuna da bir bakalım. Evet, bu arada tabii bilançolar fiyatlanmayabilir bu hengamenin içerisinde. E, çünkü çok kritik bir süreçteyiz. Savaş özellikle büyüyecek olursa bilançoların fiyatlanması biraz ertelenebilir. Buna biraz dikkat edelim. Ama yine de eğer fiyatlanacaksa da ve Yapı Kredi beklentileri paralel olarak iyi bir finansal açıklayacak olursa buradan itibaren de hızlı bir şekilde hissede toparlanma görülebilir. Şimdi trendlerine bakıyoruz. Evet, şimdi öncelikle maviyle çizmiş olduğumuz, daha öncelikli olarak bakmamız gereken yirmi altı Mayıs'tan başlayan trendimiz. Kısa vadede de yirmi iki Haziran'dan başlayan bir trendimiz var. Pardon, Temmuz ayının sonlarına doğru başlayan bir trendimiz var. Her ikisi de şu an korunuyor. Yani bu önemli. Trendin korunuyor olması. Burada kabaca on dokuz seviyesi, on sekiz seksen on dokuz seviyesi biraz kritik. Bunun üzerine kalındığı sürece yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Yukarıda da yirmi eşiğin geçilmesi yükselişin devamı anlamına gelebilir teknik olarak söylemek gerekirse. Ama bu maviyle göstermiş olduğumuz ve hemen altında kırmızıyla göstermiş olduğumuz trend seviyeleri kırılacak olursa, yani on sekiz seviyesinin altına inecek olursa buradan itibaren de yeni bir satış baskısı ortaya çıkabilir.
Teşekkürler Yusuf. O zaman iletişim tarafında Türk Telekom'a bakalım bir de.
Evet, Türk Telekom.
Evet, Türk Telekom tabi burada biraz negatif ayrışan hisselerden bir tanesi. Burada da bir ikili tepe oluşumu söz konusu. yirmi yedi yetmiş civarında bir ikili tepe oluşturduktan sonra yönünü aşağıya çevirmiş. Şimdi burada üçlü dip yapma ihtimali var. on dokuz seksen beşin altına inmediği sürece on dokuz seksen beş seviyesi burada çok kritik aşağı tarafta. Çünkü burası eğer kırılmazsa ve burada bir üçlü dip yaparsa buradan itibaren yükseliş beklenebilir. Teknik anlamda yükseliş beklenebilir. Ama on dokuz seksen beş kırılırsa buradan itibaren de satışlar derinleşebilir. İlk etapta on yedi altmış on yedi elli seviyelerine doğru satışlar derinleşebilir.
Sağ ol Yusuf. E, Tüpraş'la devam edelim Yusuf.
Evet, Tüpraş'a bakalım. Evet, Tüpraş'ta da son zamanlarda bir düzeltme var. Ee, bu düzeltmeleri takip etmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle trendimizi bir çizelim. Bu biraz daha uzun vadeli olan. Daha kısa vadeliye bakalım. Evet, daha kısa vadeli olan zaten öncesinde kırılmış durumda. Şimdi yatay destek bakalım burada. Özellikle şu bölge yüz otuz iki otuz bölgesi. Burada kritik çünkü yüz otuz iki otuz seviyesinin altına inecek olursak buradan itibaren satışlar derinleşebilir ve buradaki işte daha önce çizmiş olduğumuz trend seviyesi yüz yirmi bir yüz yirmi iki civarından geçiyor. Buraya doğru satışlar e, derinleşebilir. Buraya dikkat etmemiz lazım. Şimdi yukarı yönlü hareketler oluşması için de ilk etapta yüz elli seksen bölgemiz var. Burası geçecek olursa da eski yükselen trend seviyesi, kırılan yükselen trend seviyesi gündeme gelebilir. Yani yüz otuz, yüz altmış iki civarlarından geçen trend seviyesi yeniden gündeme gelebilir.
Bir de son olarak Otokar'a bir geçiş yapalım.
Evet, Otokar savunma sanayinin önemli şirketlerinden bir tanesi. Evet, Otokar'da biraz kararsız bir görünüm var son günlerde. Zaman zaman bir iki gün boyunca düşüp sonrasında bir iki gün toparlıyor. Şimdi yukarı tarafta bu tarihi yüksek seviyelerine yakın iki, dört yüz yirmi dört seviyesi var. dört yüz yirmi dört seviyesine dikkat edelim çünkü burası kalıcılıkla aşılacak olursa teknik olarak yükselişler devam edebilir. O yüzden dört yüz yirmi dört seviyesine dikkat edelim. Şimdi aşağı tarafa bakacak olursak burada da yatay destek olarak üç yüz kırk iki seviyesi var. Kritik bir seviye olarak. Tabi bu bölgeye henüz uzağız ama olur ki bir düzeltme başlar ve üç yüz kırk iki seviyesinin altına inecek olursak buradan itibaren satış baskısı derinleşebilir.
Teşekkürler Yusuf. O zaman yatırımcılarımızın şimdi yayınımızda sorduğu sorular var. Bir de onlara bakalım. Ee, bir yatırımcımız T A V Havalimanları beklentiniz nedir diyor.
Evet, T A V'la ilgili olarak tabii finansallarda şimdi ulaştırma sektörüyle ilgili iyi, iyi beklentiler var. Çünkü yüksek sezondan çıkıyoruz. E, üçüncü çeyrek e, ulaştırma için e, iyi bir sezon. E, bununla birlikte tabii ki işte T A V'ın da geçtiğimiz günlerde sanırım dün ya da önceki gün açıklamış olduğu bir yatırımcı sunumunda e, trafik verilerini de takip ettik. Trafik verileri de gayet iyi. Çeyreklik bazda yine on milyon civarında yolcu sayısında artış var. E, ki yani birinci çeyreğe göre yirmi milyonu da geçiyor bu artış oranı. Şimdi trendimize baktığımız zaman trend korunuyor. Dün bir tepki almıştı trend üzerinde. Şimdi bugün bir miktar aşağı geliyor. Şimdi yukarı yönlü hareketler oluşursa burada önemli bir direnç seviyesi olarak yüz otuz sekiz seviyesini kabaca verebiliriz. Çünkü burası aşılıyorsa yükselişler devam edebilir. Ama aşağı gelirse yine bu satış baskısı devam ederse ve yüz yirmi bir altmış yüz yirmi bir arasındaki bölgeyi yani yüz yirmi bir seviyesini de kırarsa buradan itibaren satış baskısı da oluşabilir.
Teşekkürler Yusuf. O zaman bir yatırımcımız da Karsan'daki hedefiniz nedir demiş.
Evet, Karsan bakalım. Karsan'la ilgili bu arada bir hedefimiz yok. Tabii ki bunu da değerlendirmiştik daha önce. Ee, şimdi on üç seviyesi burada kritik bir bölge. Yani kabaca burada ikili tepe oluşturmuş on üç seviyesinde. Aşağı tarafta da on bir seviyesi, on bir seviyesi. Buranın altına şu an inmiş durumdayız. Eğer on birin altında kalıcılık devam ederse burada da Karsan'daki satış baskısı devam edebilir. İlk etapta on otuz seviyesi ve sonrasında dokuz seviyesine doğru satış baskısı ortaya çıkabilir. Şimdi burada kalıcılık oluşursa, yani on otuz üzerinde kalıcılık oluşur ve yukarı yönlü tepki hareketi gelecek olursa buradan itibaren de ilk etapta yine on ikili seviyelere doğru, sonrasında da daha önce göstermiş olduğum iki dip seviyesi on üç seviyelere doğru, e, ikili tepe bölgesi on üç seviyelere doğru yükselişler devam edebilir.
Bir yatırımcımız da Tukaş demiş. Tukaş hakkında bilgi alabilir miyim?
Evet, Tukaş da Evet, Tukaş'ta bir düzeltme hareketi var. Öncesinde hızlı bir şekilde tırmanmıştı bu hisse. Yükseliş göstermişti. Şimdi yatay olarak kabaca dokuz seviyesi buranın da altına inmiş durumda. Bu tabii ki şu an için görünümü biraz negatife çeviriyor. Çünkü dokuz seviyesinin altına inmesi sekiz elli ve hemen onun altında şöyle bir baktığım zaman destek noktası olarak sekiz yirmi, sekiz elli, sekiz yirmi ve onun da altında yedi elli seviyeleri var. E, yani geri çekimler devam edecekse sekiz elli, sekiz yirmi ve yedi elli seviyelerine dikkat edelim. Özellikle yedi elli seviyesi kırılırsa satış baskısı daha fazla sertleşebilir, düş, düşüş biraz daha derinleşebilir. Şimdi yukarı tarafa bakacak olursak da e, bu tarafta da kabaca dokuz yetmiş beş gibi bir seviyemiz var. E, yani yeniden yükseliş görmek için kısa vadede dokuz yetmiş beşin üzerinde kalıcılığa ihtiyaç var.
Teşekkürler Yusuf. Son olarak e, bir yatırımcı da Papil için e, sanırım bir analizini istemiş Papilon savunmayla ilgili.
Evet, Papilon savunmaya bakalım. Evet, Papilon savunmada da evet burada kritik bir bölgemiz yirmi dokuz elli seviyesi. yirmi dokuz ellinin üzerinde kalıcılık yeniden yukarı yönlü hareketleri getirebilir ama yirmi dokuz elli seviyesi kırılırsa bu yatay bant bir anda kırılacağı için satış baskısı derinleşebilir. yirmi dokuz elli seviyesini ilk etapta dikkat edin çünkü burası kırılacak olursa yirmi üç seviyesine doğru satış baskısı biraz derinleşebilir. Yukarı tarafta da daha önce test edilen otuz yedi yetmiş ve hemen onun üzerindeki kırk iki yetmiş beş bölgelerine dikkat edelim.
Teşekkürler Yusuf. Aynı yatırımcımız bir de Uşak Seramik için bir yorum istemiş bizden.
Evet, bakalım Uşak. Evet, Uşak'ta da trendin kırıldığını görüyoruz. Buradan itibaren düzeltme hareketleri ortaya çıkmış. Şimdi yatay destek noktalarına bakacağız. Öncelikli seviyemiz on bir on seviyesiydi. Buranın altındayız şu an. E, bu tabii ki şu aşamada biraz olumsuz gözüküyor. Aşağı tarafta baktığım zaman sekiz elli seviyeleri, e, yani satış baskısı biraz daha derinleşecek olursa e, buradan itibaren gündeme gelebilecek seviye olarak, takip etmemiz gereken seviye olarak e, karşımıza çıkıyor. dokuz on ve sekiz elli arasındaki bölge. Buraya dikkat edelim. Şimdi yukarı tarafta az önce belirttiğimiz gibi e, on üç seviyesi, e, burasının tekrar aşılması gerekiyor ve hemen onun üzerinde rekor görülen on dört elli seviyeleri, on üç ve on dört elli seviyeleri geçirirse de tekrar yükselişler ivme kazanabilir.
Çok teşekkürler Yusuf değerli görüşlerin için. Yatırımcıların sorularını burada e, sona eriyor. Bizler de istersen bir de küresel tarafa bakalım isterim. E, senin o noktada yorumlarını rica edeceğim. Çünkü sanırım Kasım başında bir e, F E D faiz kararı var. O güne kadar da e, bu hafta e, F E D üyelerinin sırasıyla açıklamaları oluyor zaman zaman. Yani bir tarafta jeopolitik riskler, bir tarafta F E D, e, ekstra artık e, nelere dikkat etmesi lazım yatırımcıların. Bir de son olarak yayının son zamanlarında bunu alalım senden.
Evet, burada tabii ki küresel tarafta da özellikle jeopolitik riskler takip ediliyor. Çünkü onlar da fiyatlamalar üzerinde etkili oluyor. Ama tabii ki senin de bahsettiğin gibi majör merkez bankalarının yetkililerinden gelen açıklamalar var. Ekonomik veriler var. Bunlara da biraz dikkat etmek lazım. Dün Amerika Birleşik Devletleri'nde perakende satışlar verisi gayet iyi geldi ve tahvil faizleri tekrar yukarı gitti. Şimdi tahvil faizlerindeki bu yükselişler devam ederse bu da küresel çapta risk iştahını baskılayabilir ve borsalar özellikle riskli varlıkları satış baskısı içerisine sürükleyebilir. Buna biraz dikkat edelim. Tabii F E D yetkililerinden karmaşık söylemler var. Kimisi en az bir faiz artımı daha yapılmasını söylerken kimisi de artık faizlerin artırılması sonuna gelindiğini belirtiyor. Bunlar da kritik olacak. Az önce sen de söylediğin bir Kasım'da Fed'in F O M C karar metni var. E, açıklanacak. Bu, e, bu zamana kadarki tüm verileri, bir Kasım'a kadarki tüm verileri takipte olacağız. Eğer veriler iyi gelirse ve jeopolitik riskler ortadan kalkarsa oradan itibaren Fed'in faiz artırma ihtimali güçlenebilir. Ama jeopolitik riskler devam ediyorsa, verilerde de bozulma varsa buradan itibaren biraz temkinli olmak lazım. Oradan itibaren Fed'in faiz artırma ihtimalleri zayıflayabilir. Aslında bu bizim gibi gelişmekte olan ülkeler için pozitif bir görünüm. Bunu da takipte olalım.
Çok teşekkürler Yusuf, değerli görüşlerin için. E, programımızın burada e, sonuna geldik diyelim. Değerli yatırımcılar, e, araştırma müdürümüz Yusuf Kavak sizlerden gelen soruları değerlendirdi. Bir sonraki hafta çarşamba saat on birde tekrar görüşmek üzere. Galata Menkul Değerler olarak bol kazançlı bir hafta dileriz. Hoşçakalın.